Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hakan Önal. YouTube'a yükleyeceğim ilk video bu. Nelerden bahsetmek istediğimi ya da nelerden bahsedeceğimi tam olarak çıkarmadım. Spontane gelişecek bir video olacak. İlk tanışmamız böyle olsun. İnşallah ilerleyen zamanlarda ilginizi çekebilecek, size faydası olacak, yine bana faydası olacak değişik içerikler üretebilirim. Üretirsem zaten beni takip edenler bunları görmüş olacak. Girişte kendimi tanıtmak istiyorum hepinize. Adım dediğim gibi Hakan, soyadım Önal. 1982 Mart doğumluyum. Yaşım şu anda 42. İki çocuk babasıyım. İki tane erkek çocuğum var. Eşim ve çocuklarımla beraber Lüleburgaz'da ikamet ediyoruz. Burada şu an çekim yapmış olduğum evde yaşıyoruz. Daha önce başka bir yerde yaşıyorduk. 2015 senesinde yaklaşık 9 sene önce oraya taşındık. 9 senedir de burada ikamet ediyoruz. Kısaca dediğim gibi kendimden bahsetmek istiyorum. Ama videonun buraya kadar olan kısmında nasıl bir kayıt aldığını da merak ediyorum. O yüzden şimdi durduracağım. Kendimi izleyip daha sonra tekrar devam edeceğim. Evet, izlemeyi yaptım. Klimanın sesi çok gelmiş. O arada klimanın kumandasıyla oynamıştım. Oradan böyle bir hıtır hutur sesler gelmiş. Video sesleri çok kaliteli olmamış. Neden? Çünkü telefondan bir kayıt yapıyoruz. O amatörce bir kayıt bu. Profesyonelliğe ilerleyebilmemiz için, yani bu işi ciddi bir şekilde yapabilmemiz için daha birçok şeyi öğrenmemiz gerekiyor. Bunu biliyorum. Öğrenmeye de açık birisiyiz. Elimizden geleni yaparız. Daha güzel kayıtlar yaparız diye umuyorum. Ama bu sürece nasıl başladık? İşte buraya nasıl geldik? Buradan sonra ne olmasını istiyoruz? Ne yapacağız, ne edeceğiz şeklindeki gelişmeleri de bu videonun sürecin başını göstermesi açısından kaydetmeyi şu an için düşünüyorum. Bakalım. Belki ilerleyen zamanlarda başka bir video ile beraber de kaydedebiliriz. Bak böyle başlamaya çalışmıştık falan diyebiliriz. Hepsi olabilir. Ama bir şekilde niyet beyanımız olsun. Başlamış olalım.
Parça parça çektiğim videoları böyle birer dakikalık, birer buçuk dakikalık hallerde çekip çekip ne yapmışım, ne etmişim diye kendimi kontrol ediyorum. O yüzden böyle parça parça yüklenmiş olabilir. Hoş, bunları editleyip nasıl birleştireceğimi de şu an bilmiyorum ama buluruz. Onu da öğreniriz. Telefonda olmazsa belki bilgisayar üzerinden yapmaya çalışırız. Bir şekilde yükleriz. Şimdi sadece isim, soyisim, medeni durum vesaire ile kendini tanıtmış olmuyorsun. O ön bilgi olmuş oluyor. Ben kimimi, beni tanıyanlar dışında işte beni tanımak isteyen kişilerin de olabileceğini düşünerek işte bir kitle oluşturmak adına bu YouTube kanalında yayınlar yapmayı, daha doğrusu öncesinden çekilmiş videoları yüklemeyi düşünüyorum. O videolara gelecek olan yorumlar, sorular, işte etkileşimler çerçevesinde de yönümüzü çizeceğiz inşallah. Şimdi ben dediğim gibi 1982 İstanbul doğumluyum. Akabinde ailemin iş durumu sebebiyle babamların, işte yine rahmetli annemin memleketi diye geçen İğneada kasabasına taşındık 1989 senesinde. Ben henüz daha 7 yaşındaydım. Benim bu arada iki tane de ablam var. Biri 9, bir diğeri de 13 yaşındaydı galiba. Biz İğneada'ya geldiğimizde 89 senesinde. İlkokul 1'i İstanbul'da okudum. Sonrasında kalan ilk öğretim sürecini, yani 2. 3. 4. ve 5. sınıfı da İğneada'da tamamlamış oldum. İlkokul bittikten sonra ailemin tercihi olarak yatılı okula gönderildim. Kırklareli ili merkezinde, yine bilen bilir, İmam Hatip Lisesi var. Uçağın tam karşısında. Orada yatılı olarak 3 sene ortaokul eğitimimi aldım. 3. senenin sonunda, o dönem için söylüyorum, işte 95 senesi, 96 senesi olması lazım. O tarihlerde yapılan liseye giriş sınavları çerçevesinde Yedek listeden kazanmış olduğum Kepirtepe Anadolu Öğretmen Lisesi'ne kaydımı yaptırdım. 96 senesinde de Lüleburgaz'da bulunan Kepirtepe Anadolu Öğretmen Lisesi'ne başladım. 96-97 eğitim öğretim yılında hazırlık derken lise 1, 2 ve 3'ü 2000 senesinin Haziran ayına kadar okuduk. 2000 senesinin Haziran ayında mezun olduk. 2000 yılında yapılan ÖSS sınavına girdik. Ve yeterli puanı alamadığımız için o yıl üniversiteye gidemedim. Bir yıl boyunca yine üniversite hazırlığı yaptım ve 2001 yılında kazandığım Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümüne kaydımı yaptırdım. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde Sınıf Öğretmenliği bölümümü bitirdim. Bir sürü anımız var tabii. <laughs> İlerleyen süreçte videoların konusu olur ya da videolarda konusu olan şeylere benzer şeyler yaşamışızdır, anlatırız. Çokça anımız birikti tabii. İlginizi çekebilecek konulardan bahsetmeye çalışacağım. Evet, bir önceki kayıtta da yani dediğim gibi 1,5-2 dakikalık kayıtlar yapıp akabinde ne demişim, ne yapmışım şeklinde kendimi izliyorum. Yani kafa başka bir yerde, anlattıkları şeyler başka şeyler gibi bir hal gözüküyor. Hoş, heyecanlı falan değilim ama bu işin de piri değiliz. İlk defa yapıyoruz. Doğal bir şekilde konuşuyoruz. Ama kamera karşısında da konuşurken kelimeleri seçmeye çalışıyoruz. Arada ı'lar, i'ler falan filan oluyor. Bunlar inşallah ilerleyen süreçte olmaz. Kendi kelimelerimle, günlük hayatta kullandığım kelimelerimle konuşsam belki itici gelebilir. <laughs> O yüzden seçmeye çalışıyorum. Tabii doğallık en iyisi, en güzeli. Doğal olmaya çalışacağım. Çalışacağım demem mesela, çalışacağım derim. Ama burada cağım, cuğum oluyor. Birazcık daha böyle resmi konuşmaya çalışıyorum. Anlarsınız yeni başlayanın halini. Mazur görün. İdare edin arkadaşlar beni. Belki İleride bu videoya bakar bakar güleriz. Gülerim. Muhtemelen gülerim. <laughs> Devamı gelir mi bilmiyorum da. Yani bu işler çok bize göre olan işler değil tabii. Yani yapmamışız, etmemişiz. Meraklı olmamışız. Baktığın zaman sosyal medyada öyle çılgınlar gibi paylaşım yapan bir tip değilim. Olmam, olamam. Ama birçok video izledim. YouTube'da vesairede şu an çalışmıyor olmam sebebiyle konu ilerleyen zamanlarda oralara da gelecek. Birçok video izledim. Yani kimler kimler neler neler yapabiliyor. Yapıyor yani hani bunu yapalım bugünden yarına hemen bir etkileşim alalım gibi bir derdimiz söz konusu değil. YouTube'un algoritmasını çözdük. 2 video çekeceğiz. Bir sürü şey olacak falan gibi böyle hayallerimiz yok. Az buçuk neyin ne olduğunu biliyoruz. Ama vakit geçirelim. Dediğim gibi etkileşim alalım. Bilmediğimiz şeyleri öğrenelim. Ya da bizim bildiğimizi bilmeyenler de bizden öğrensin. Fayda sağlayalım derdimiz bu. Başka bir şey değil yani. Şu son çekmiş olduğum video diğerlerine göre birazcık daha uzun oldu. Konuları karıştırdım. En son üniversite mezuniyetinde kalmıştık. Üniversite bitti. Geldik. Yapılan KPSS sınavından atanmaya yeter puanı alamadığımız için kadrolu olarak öğretmenliğe başlayamadık. Biz de onun bir alternatifi olan ücretli öğretmenliği yapmaya başladık. Kendi okuduğum okulda, İğneada'da işte 89-90'da geldiğimizde 2. 3. 4. sınıf okudum dediğim ya da işte 5. sınıf okudum dediğim okulda öğretmenlik yaptım. 2006-2007 eğitim öğretim yılında İğneada İlkokulu'nda, İğneada Atatürk İlköğretim Okulu'nda, İlkokulu'nda özür dilerim, İlköğretim değil. İğneada Atatürk İlkokulu'nda bir yıl boyunca ücretli öğretmenlik yaptım. 4. sınıfları bana verdiler. Kolay olması açısından. Zaten toplamda 5 sınıf vardı.
En tecrübesizleri bendim. O yüzden hani böyle birinci sınıfları verip veya ikinci sınıfları verip zorlamak yerine dördüncü sınıfların benim için daha kolay olacağını öngörüp bana dördüncü sınıfları verdiler. Ben de dördüncü sınıfları alıp beşinci sınıf yapana kadar, yani bir eğitim öğretim yılı boyunca çocukların derslerine girdim. Orada da birçok anımız var. Onlardan da yeri ve zamanı geldiğinde bahsederiz. Biz böyle üstünden geçelim şimdi. Sonra okul bitti, dönem kapandı. Askere gitmem gerektiğini, yani bunun önümde bir engel olduğunu düşünüp askerlik şubesine gidip başvuru yaptım. Başvurumu yaptıktan sonra çok sürmedi. 2 ay sonra yaklaşık beni askere aldılar. Ağustos ayı 2007'de 317. kısa dönemde galiba, tam hatırlamıyorum ama öyle geçiyor. 6 ay boyunca askerlik yapmak için İğneada'dan Mersin'e gittim. Mersin Merkez İl Jandarma Komutanlığı'na. Orada ilk ayımızı Mersin merkezde, sonra kalan 5 ayımızı da Mersin'e bağlı Mut ilçesinin Sarıkavak köyünde geçirdik. Yine orada da bir sürü anı biriktirdik. <laughs> Anısız işimiz yok zaten. Hep ilginç şeyler buldu bizi bir şekilde ya da biz girdik bu ilginç şeylerin içine. Ve yaşadık. Tecrübeyle sabit hayat. Yani buraya kadar dinleyeniniz varsa tanımasa bile vay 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 diye olması gerek. Çünkü hani yatılı okumaya ortaokulda başladım. Henüz kaç yaşında oluyorduk o zaman? 93. 11-12 yaşındaydım yani. Yatılı okula gittiğimde. Yani şu an benim büyük oğlum Ahmet 12 yaşında. 11-12 yaşında işte. Onun yaşlarındayken ben ortaokulda ailemden 100 kilometre uzakta bir yatakhanede kalıyordum. Orada da çok anımız var. <laughs> Neler neler. Bu şekilde askere gittik geldik. 2008'in ilk ayı mıydı, ikinci ayı mıydı işte Şubat ayıydı galiba terzi olduğumda. Şubat ayında geldik. Askerlik bitti. Yaşasın. Şimdi her işi yaparız.
Dağları yerinde oynatırız falan filan. Yaş tabii 26. Yani 26 yaşında artık bir şeylerin ucundan tutmuş olman gerekiyor. Yani hani hayat normal gitse, ne bileyim üniversiteyi bir sene uzatmayıp liseyi den sonra da üniversiteyi direkt kazanıp gitsen 2 yıl yaklaşık, yani 24 yaşında olmam gerekiyor benim askerden döndüğümde. Ben 26 yaşındayım. 2 yıl zaten oradan kaybetmişim teknik olarak baktığınız zaman. Hatta lisesini 3 sene okuyup da bir sene önde olan bile var. Yani 23 yaşında benim olduğum yerde olan var. Ya da benim gibi 26 yaşında benim olduğum yerde olan olabiliyor. O yüzden hafif geç kalınmış bir hayat. Buraya kadar of öyle zorluk gördüm, vay böyle günler yaşadım, aç kaldım, açıkta kaldım falan filan gibi şeyler olmadı. Ha, bolluk bereket içinde de yaşamadık yine o yaşa kadar. Elimizden geleni yapmaya çalışıyorduk ama teknik olarak dediğim gibi yani hani liseden mezuniyet sonrası üniversiteyi kazanamamış olmak hemen o yıl veya üniversitede yaşamış olduğumuz garip bir olay yüzünden üniversiteyi 4 değil de 5 yılda bitirmiş olmak gibi durumlardan 2 yıl ciddi bir kayıp yaşadık. Yani belki ilerleyen videolarda da geçer. Yani insanın satın alamayacağı, insanın parayla sahip olamayacağı tek şey zaman. Zamanı geri alamıyoruz. Ya da zamanımızı uzatamıyoruz ileri yönde. O yüzden çok değerli. Yani hani 2 yıl deyip geçmeyin. 2 yıl değil, 2 ay, 2 gün, 2 saat, 2 dakika. Bunlar çok önemli şeyler. Bakmayın yani. O yüzden o 2 yıl hayatımızda heba olmuş, kaybetmiş olduğumuz yıllar benim adıma. En büyük tavsiyem zamanı iyi kullanmanız yönünde olacaktır. Zaman önemli. Bugün şu an içinde bulunmuş olduğum ortamda videoya ilk başlarken söylediğim gibi 42 yaşındayım. Yani insan ömrünün Türkiye standartlarında erkeklerde işte ortalamasının 65-70, kimin araştırmalarda 75, neyse. Hadi yuvarlayalım. Benimkinin 2 katı olsun, 84 olsun mesela. Yarısındayız yani hayatın. Ortasına gelmişiz. Kazığı çaktık. Çok yaşasak daha bu kadar yaşayacağız teknik olarak. Yine baktığın zaman. Ne var? Tombul tat. Kafamı sağa sola çevirdim. Video kapandı. Böyle yaparak bilerek mi kapatıyor acaba? Allah Allah. Anlamadım. 10 dakika kayıtta da kapatmış olabilir. 10. dakikada kapandı zannımca. Kafamı şöyle sağa sola çevirdim. Tık, video kapandı. Anlamadım. <laughs> Dediğim gibi bu telefonla öyle dakikalarca video kaydetmiş birisi değilim. Öyle sağda solda gezerken çocukların güzel anlarını kaydetmek için birkaç dakikalık video vardır elimde ama böyle telefonun karşısına oturayım, hiç tanımadığım insanlara hayatımı anlatayım diye bir şey yapmadım. Ya da başka şeyleri de böyle uzun süreli çekmedim. Nasıl çalıştığını bilmiyorum yani telefonun. Telefon benim için sadece görüşme ve mesajlaşma aracı. Her özelliğini kullanmam. Teknolojiye çok uzak olmamakla beraber çok yakın da değilim. Ama ihtiyaç olduğuna eminim. Kullanılması gerekiyor. Her özelliğimi tartışılır. Biz de her özelliğini bilmiyoruz. Dediğim gibi kafamı bir sola bir sağa çevirdim. Bir baktım video kapanmış. Ama yukarıya doğru baktığımda 10. dakikaya falan gelmişti herhalde. Kendi kendine kapandı diye düşünüyorum. Kayıt süresi diye bir şey var herhalde. Neyse. Neyden bahsediyordum? Son olarak zamandan bahsediyordum. Dediğim gibi parayla satın alınmayacak, değer biçilemeyecek bir şey varsa o da zamandır. Zaman en değerli bir şey gibi. Değil tabi de. Yani önemli bir şey. Ben de ömrümdeki minimum 2 yılı, bu belki daha uzun da olabilir. Niye? İşte dediğim gibi 3 yıl lise okuma şansımız vardı vesaire. İşte okula yazılırken bir sene önce yazılma gibi gibi böyle durumlar söz konusu olabiliyor. Ben Yazıldığım tarihi baz alırsak 2 yıl, koskoca 2 yılı hayatımda kaybettim. Bu 2 yıl içerisinde de bana tavsiye veren, bana akıl veren, etrafımda aklı başında çokça kişi olmadığı için bu 2 yılda ne yaptık? İşte üniversiteyi kazanamadığımız senenin sonrasında bir sonraki sene üniversite sınavına hazırlanabilmek adına bir dershaneye yazılıp orada bir şeyler yapmaya çalışıp kendimizi geliştirmeye çalıştık. Ama neyle? Ders yönünde tabii sadece. Ne bu dersler? İşte Türkçe, matematik, coğrafya, hepimizin bildiği şeyler. Daha doğrusu ismen bildiği şeyler. İçeriğine çok vakıf olmayabiliriz ama yani bir hedefe yönelik çalışma oldu. Kendini geliştirme açısından hiçbir şey yapılmadı o sene. Üniversitenin bitmediği, herkesin mezun olup bizim bir sene daha kaldığımız aralıkta da işte para kazanmak adına orada burada işler yapıp yani bu da bir tecrübe tabii de hani kendime olan bir yatırım değil bana göre. Yani hani farklı alanda kendini geliştirmek için bir eğitim almadık. Bir kitap okumadık. Önemli bunlar. Bunların hiçbirisini yapmadık. Orada burada çalışıp 3-5 kuruşa tamah edip hayatımızı idame ettirdik diyelim. Yani bunların da bir kazanımları oldu. Muhakkak. Ama kendine yapılan yatırımla ileride kazanacaklarını öngörüp düşünüp de bir şeyler yapsaydık belki daha hayırlı olabilirdi bizim için. Neyse, olan oldu, geçti. Ben bunları burada niye anlatıyorum? Benim yapmış olduğum yanlışları benim ağzımdan duyun. Videoyu izleyen arkadaşlar belki bunları yapmazlar. Onlar için daha hayırlı olur diye anlatıyorum. Günah çıkarıyorum kendi kendime. <laughs> Niye günah çıkarıyorum? Yani hani yanlış biliyorum bugün. Bugünkü aklım olsa öyle yapmam. Hoş, bugünkü aklım olsa öyle yapmam diyeceğim birçok şey var. Sadece bu bahsettiğim 2 yılı kastedip işte orada o, şurada şu demiyorum. Şimdiki aklımla yapmayacağım bir dolu şey var yani. Onları da yeri gelince belki girer anlatırız arkadaşlar. Yani yanlış toplamadıysam 18, 25, 30 dakikalık neredeyse bir kayıt oldu elimde. Bunların birleştirilmesi vesairesi falan filan uzun sürecektir.
Şimdilik hayatımdaki 2008 Şubat'ına kadar geldik. 26 yaşına kadar. 26'dan sonra geçen 16 yıl da var. O 16 yıl da bundan sonraki videoya bırakayım. İlginç. Buraya kadar da ilginç çok şey var. Buradan sonra da çok ilginç şeyler var. Hepsini bir videoda yemeyelim. Bu bizim tanışma videomuz olsun. Beğenip abone olursanız memnun olurum. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.